altı Ağustos İddaa Bülteni ile herkese merhaba. Dün bu kanalda önerdiğim bildiğiniz gibi iki altmış dokuz oranlı bir kasa kuponu vardı. O kuponla kazanmayı başardık. Her ne kadar Shakhtar Wolfsburg maçında Shakhtar bizi biraz e, zorlasa da biraz heyecan katsayımızı yükseltse de sonu mutlu bitti. Aslında o maçın o dakikaya kadar kalmaması lazımdı ama çıkan iki kırmızı kart işleri biraz e, farklılaştırdı ama sonunda kazandık. Shakhtar'a ayrıca teşekkür ederim çünkü iki altmış dokuz oranlı burada önerdiğim kuponla kazanırken e, bir de WhatsApp grupta önerdiğim on dört nokta kırk altı oranlı bir e, sürpriz kuponumuz vardı. Onda da Shakhtar bir ve bir buçuk gol üstü önermiştim. O kuponla da kazanmayı başardık. Yani dün biz WhatsApp grupta double yaparak kapattık. Mükemmel bir gündü bizim için. Zaten e, son YouTube videolarında gerçekten çok yüksek yüzdeyle kazanma e, serimiz devam ediyor. Dün WhatsApp grupta hem iki altmış dokuz oranlı kasa kuponuyla hem de on dört nokta kırk altı oranlı e, sürpriz kuponumuzla kazanmayı başardık. E, bugün için bülten aslında biraz daha sıkıntılı diyebiliriz. E, bugün biraz daha farklı tercihlere yöneldim ben. Sizlere e, nedenleriyle birlikte bu iki maçı iki maç üzerinden gideceğim. İki maçta iki nokta seksen dokuz gibi bir orana ulaşacağız. Nedenleriyle birlikte size anlatmaya çalışacağım neden bu maçta yöneldiğimi. Ama bugün dünkü gibi değil. Lütfen bugün biraz daha dikkatli olun. Çünkü e, biraz daha sanki sürprizlere açık gebe gibi maçlar var. Dün iki takım arasında oynanan maçlar arasında biraz e, bariz farklar vardı. Güç dengeleri vardı. Daha önce alınmış skorlar, sonuçlar vardı. E, bugün biraz daha riskli, biraz daha sıkıntılı gibi bu maçlar. E, dün ayrıca e, Azerbaycan'dan bir arkadaşım yazdı. Yazışmaları da şimdi ben size ekrana da yansıtırım. Daha doğrusu Rusya'da yaşayan fakat Azeri kökenli Azerbaycan'da yaşayan, e, Azerbaycanlı olan bir arkadaşım e, yazdı Instagram üzerinden. Dün önerdiğim kuponla kazanmış. Ne mutlu bana, hem bana hem de kazanan arkadaşıma. E, bu şekilde kazandırdığımızı gördüğümüz zaman tabii ki biz de mutlu oluyoruz. E, arkadaşımın isteği şuydu benden. Yazışmaları dediğim gibi şimdi ekrana yansıtacağım, görürsünüz mutlaka. Abi senin kuponla kazandık ama Azerbaycanlı arkadaşlarım inanmıyorlar ve nasıl üye olacaklarını bilmiyorlar. Yurt dışından çok fazla takip eden arkadaşım, hatta WhatsApp gruba dahil olan arkadaşlarım da var çok fazla. E, yurt dışından tabii ki WhatsApp gruplara da katılabilirsiniz. E, kanala zaten abone olabilirsiniz. Herhalde yurt dışında e, ekstra bir özellik yok YouTube'a katılabilmek için. O yüzden yurt dışındaki arkadaşlarıma dün Azerbaycan'dan yazan Rami Rıza arkadaşımın e, isteği doğrultusunda bunu buradan bir kere daha tekrarlamış olayım. Bir kere daha söylemiş olayım. Ayrıca Azerbaycan tabii ki ayrı bir sevgim var. Çünkü bildiğiniz gibi ben asker kökenliyim. Askeri okulda okudum. Orada okurken misafir askeri personel diye bir tanımlama vardı. Azerbaycan'dan ve Arnavutluk'tan çok fazla, Kıbrıs'tan çok fazla arkadaşım vardı. E, tabii buradan e, şu an Azerbaycan'da görev yapan arkadaşlarıma da o dönemki çocukluk arkadaşlarım, gençlik arkadaşlarım, okul arkadaşlarım ne dersiniz deyin. Buradan onlara bir kere daha selam gönderelim. Ee, belki onlar da denk gelirler bu videoya ve izlemiş olurlar. Buradan Azerbaycan'a tabii ayrı sevgilerimizi de yollayalım. Ee, Rami Rıza arkadaşımız isteğini de yaptığımıza göre artık bugünün maçlarına geçebiliriz. Ee, bugün sizler için iki maç belirledim. Dediğim gibi iki nokta seksen dokuz gibi bir orana ulaşacağız. Ee, ilk maçım Leverkusen Glasgow Rangers maçı. Bu maç için benim tercihim karşılıklı gol var tercihi olacak.
E, ilk maçı e, Bayer Leverkusen İskoçya deplasmanda üç bir kazanmıştı. E, bu sefer karşılıklı gol var diyorum ben. Yine taraf bahsinden kaçmak istiyorum. Taraf bahsinden kaçmamdaki sebep, evet ilk maçı Leverkusen çok rahat şekilde kazandı. Evinde yine kazanabilir. E, fakat bildiğiniz gibi Almanya'da lig bitti. E, Glasgow Rangers da geçen hafta ilk defa sezon açılış maçını yaptı. Yani İskoçya'da lig yeni başladı. Bu da şu demek oluyor. Sezon öncesi kampını yemiş bir Glasgow Rangers'tan bahsediyoruz ki zaten İskoçlar fizik gücüyle oynamayı seven takımlar. Üstüne bir de e, hazırlık kampını yemiş şekilde geldikleri zaman e, herhalde biraz daha diri kalabilirler. Bu diri kalmada onları mutlaka gol yollarında bir tık daha üste taşıyabilir. Gol bulma ihtimallerini yükseltebilir. Leverkusen'e gelince Almanya'da her takıma, buna Bayern Münih de dahil. Hatta Bayern Münih iki gol birden atmış bir takımdan bahsediyoruz. Her takıma gol atabilecek potansiyelde bir takım. Bugün bu, bu akşam Rangers'a iç sahada gol atabilir mi? Muhtemeldir. Çünkü Rangers üç birlik skoru çevirebilmek adına mutlak suretle gol bulmak, hatta erken gol bulmak durumunda. Ondan dolayı arkada açık alanlar da bırakabilir ki Leverkusen bunu çok iyi değerlendiren takımlardan bir tanesi. Ben ondan dolayı karşılıklı gol ver tercihine yönelmek istiyorum. Bir diğer e, beni bu tercihe iten sebeplerden bir tanesi de Glasgow Rangers'ın başında Steven Gerrard'ın olması. Steven Gerrard mutlak surette kendine e, Avrupa'da ya da İngiltere piyasasında bir pazar yapmak niyetinde. Glasgow Rangers e, iyi bir basamaktı onun için. Glasgow Rangers İskoçya, bildiğiniz gibi İskoçya zaten İngiltere'nin arka bahçesidir. E, Sir Alex Ferguson'un geçmişi de oradan gelmektedir. E, onun için ben e, Sir Alex Ferguson'un izinden gidip Steven Gerrard'ın da İskoçya'dan İngiltere'ye gideceğini ve e, orada da isim duyurabilmek adına, ki zaten futbolcu da bilinen bir e, oyuncuydu. Fakat hocalığa da ben e, İngiltere'de devam edeceğini düşünüyorum ve bu maçlarda vitrin maçlarıdır. Hem Glasgow Rangers açısından hem Steven Gerrard açısından bu maç bence e, kendini gösterme maçı olacaktır. O yüzden de gol ve goller bulma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Diğer maçımız da Wolverhampton Olympiakos maçı. E, ben bu maçta taraf bahsinde biraz sıkıntılı bakıyorum. Şöyle, Wolverhampton kazanma ihtimali yüksek çünkü İngiltere Premier Ligi'nde oynayan takımlar gerçekten Avrupa takımlarıyla, sıradan Avrupa takımlarıyla karşılaştığı zaman ya da düşük derecedeki liglerdeki takımlarla karşılaştığı zaman e, favori olurlar. E, bunu futbolu az çok takip eden herkes herhalde e, doğrudur diye düşünüyordur içinden. Fakat Wolverhampton Olympiakos maçında ben şöyle bir tercihe gitmek istiyorum. İkinci yarı daha fazla gol olur. bir doksan beş oranı. Dediğim gibi bugün biraz daha e, bahisleri alırken dikkatli olmakta fayda var. Biraz zor bahisler tercih ettim. Ama bülten bize bunu sundu. Biz de mecburen bu bülten için bunları seçmeye çalıştık. Daha olası maçlar görünüyor. iki buçuk gol üstü gibi bağıran maçlar var. Ama her zaman böyle bağırıp bizi içine çeken maçlar bazen sıkıntı yaratabiliyor. Ondan dolayı ben o maçları biraz e, tercih dışı bırakmaya çalıştım. Dün de Manchester United maçını bu şekilde kupon dışında bırakmıştım bildiğiniz gibi.
Ki e, son dakikada Manchester golüyle iki bir kazandı. Yoksa o maç bir bir bitecekti ve çoğu insan da maalesef maçtan kaybedecekti. Hatta handikaplı Manchester galibiyeti alan arkadaşlar da mutlaka vardır. E, dediğim gibi ben bugün bu maç için çok fazla e, farklı sonuçlar, farklı senaryolar çizdim kafamda. Ama en mantıklısı gelen ikinci yarı daha fazla gol olur tercih oldu. Wolverhampton çünkü normal lig serüveni devam ederken de ikinci yarılarda biraz daha baskın olan, biraz daha öne çıkan takım. Ee, ilk maçın da Yunanistan'da bir bir bittiğini düşünürsek sıfır sıfır Wolverhampton'ın işine yarıyor. Ki sıfır sıfırı çok iyi oynayan takımlardan bir tanesi Wolverhampton. Karşısında da Olympiakos gibi Yunan ekolünün öncülerinden olan bir takımdan bahsediyoruz. Ki İtalya kadar e, savunması ün yapmış olmasa da yine de e, savunma deyince aklımıza İtalya'dan sonra e, mutlaka e, Yunanistan'da gelecek. Aldığı zaten Avrupa Kupası'nı hatırlayın. sıfır sıfır bir sıfırlarla ilerleyen, en son finalde uzatmalarda kupayı alan bir Yunanistan'dan bahsediyoruz. Yani genlerinde, geleneklerinde olan e, bir ülke. Aynı şekilde basketbol üzerinde de Yunanistan'ı bu şekilde e, tanımlaya, betimleyebiliriz. O yüzden ben ilk yarı dengenin çok bozulacağını tahmin etmiyorum. İkinci yarıda her şeye gebe. Çünkü her ne kadar Wolverhampton İngiltere Ligi'nde mücadele etse de Olympiakos da buralara alışık bir takım. Mutlak suretle e, bir direnç göstereceklerdir. İyi oyuncuları da mevcut. Ondan dolayı ben taraf bahsinden biraz kaçmak istiyorum. Tabii ki normal sonuç Wolverhampton'ın kazanması yönünde. Ama ben ikinci yarı daha fazla gol olur tercihini öne çıkarıp bir doksan beş oranıyla bunu denemek istiyorum. Tekrarlamakta fayda var. Biraz riskli görünen bir tercih. Ee, ama bugün zaten hangi maçı elimize atarsak atalım riskli görünecek. Çünkü dün zaten olağan şekilde bütün maçlar e, kazandı diyebiliriz. Çok fazla sürprize yer yoktu dünkü bültende. Bugün sürprizler olabilir. O sürprizlerden kaçabilmek adına da ben bu şekilde tercihlere yöneldim. Kuponumuzu hemen kısaca topluyorum sizler için. Bayer Leverkusen Glasgow Rangers maçı karşılıklı gol var bir kırk sekiz oranıyla. Wolverhampton Olympiakos ikinci yarıda daha fazla gol olur bir doksan beş oranıyla. İki maçla iki nokta seksen dokuz gibi orana ulaşacağız. E, iki maçta iki nokta seksen dokuz gibi orana ulaşmak gerçekten güzel. Umarım e, bu kuponla başarı sağlayabiliriz. E, dünkü kupondan sonra eğer bugün de kazanabilirsek tabii ki bizler için çok çok daha güzel olur. Çünkü hafta sonu Şampiyonlar Ligi maçları da başlıyor. Daha heyecanlı, e, biraz daha bizi cezbeden maçlar bunlar. Eğer iki gün üst üste kazanmayı başarırsak oraya kasamızda biraz daha sağlam taşıyıp en azından hata yapma lüksümüz olur. E, bugün ama dediğim gibi dikkatli olun. Yani mümkün olduğunca düşük miktarlarda oynamaya çalışın. Öyle e, ben size özetleyeyim olayı. E, yine de ben en olası tercihleri sizler için e, kuponda toplamaya çalıştım. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.